Gününüz kutlu olsun. Gazeteciler, çalışan gazeteciler gününüz kutlu olsun. Ben zor bir görev yaptığınızı biliyorum. Herkes biliyor. Kamuyu aydınlatmak, eğrisiyle doğrusuyla olayları ortaya koymak, zaman zaman sevinçli haberleri, zaman zaman da üzünlü haberleri, istesek de istemesek de üzünlü haberleri de kamuyla paylaşıyoruz. Görevinizin zor olduğunu biliyorum, meşakkatli olduğunu biliyorum. Zaman zaman şehitler de olduğunu biliyorum. Onları da rahmetle anıyorum. İnşallah güzel haberler, 2025 için daha güzel haberler bölgemizden yazarız. Daha çok güzel işler gerçekleşir. 2025 yılının da bu vesileyle hem bölgemize, hem ülkemize, hem insanlığa hayırlı ve güzel olmasını diliyorum. Sizlere de başarılı bir çalışma diliyorum. İyi ki varsınız, iyi ki beraber bir masanın etrafındayız. Sizlerle daha da güzel haberleri yine istişareler yaparak basınla, kamuyla paylaşacağız. Teşekkür ederim geldiğiniz için. Sağ olun, var olun.
Gerçekten zor, meşakkatli bir iş, zevkli bir iş, heyecanlı bir iş. Ama 10 Ocak'ta bir taraftan bunun tadını, heyecanını yaşarken bir taraftan da yine sorumluluğun bilinciyle çalışmaya çalışıyoruz. Bugün hepimizin yoğun bir günü. Her gün 10 Ocak'mış gibi biz aslında işimizi yapıyoruz. Bölgemiz hızlı hareketli bir bölge. Diğer bölgelere baktığımız zaman bu kadar yoğun bir trafik yok. Eskiden yaptığımız haberi 24 saat insanlar zevkle, ağız tadıyla okuyup yiyebiliyordu. Artık 24 saatin günümüzde hiçbir anlam ve önemi kalmadı. Çünkü 24 saniyede eğer o haberi biz muhataplarına, hedef kitleye ulaştıramıyorsak 25. saniyede geçmiş olsun. Ömrümüzde bu şekilde hızlı tüketiyoruz. Ama şu teknoloji nereye giderse gitsin, yapay zeka hangi evreye gelirse gelsin, işin odağında, merkezinde her zaman insan olduğunu ve insan olacağını, yazdığımız ve yazacağımız haberlerin insan odaklı yazıldığını ve gelecek nesillere mutlak surette basılı gazetenin hep var olacağını, bunu kesinlikle unutmamamız gerektiğini, gelecek nesillere izler bıraktığımızı, bizden öncekiler gibi bilinciyle bugünün de bir yılı daha geride bırakmanın, yeni bir yıla merhaba demenin umuduyla yaşıyoruz, çalışıyoruz, çalışmaya devam edeceğiz. Herkese kolay gelsin. Çerkezköy Ticaret ve Sanayi Odası'na da diğer meslek örgütlerinde olduğu gibi ev sahipliğinden ötürü şahsım ve arkadaşlarıma da teşekkür ediyorum.